Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babamla beraber Bursluluk Sınav Soruları 4 ile karşınızdayız. Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk Efe'cim.
Başlayalım mı?
Hemen başlayalım. Bırak elimi, bırak.
Dur verir misin?
Ne yapıyorsun? 3 4 mü yaptın?
4.
Tamam, 4 yaptım.
4.
Hadi bakalım. Tamam. Adamın kafası patladı. Tamam. Arkadaşlar ne yapıyoruz? İlk önce YouTube kanalımıza abone oluyoruz. Sonra Instagram sayfamızdan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Çünkü YouTube'da paylaştığımız videoları her gün Baba Oğul Eğitim kanalında kısa bir tanıtım videosunu yayınlıyoruz. Arkadaşlar bursluluk soruları çözeceğiz. Zaman zaman zor, zaman zaman kolay sorular çözeceğiz. Bu parttaki sorular benim hoşuma gidiyor Efe'cim. Ben buna geçmeden önce baktım. Biraz akıl mantık yürüteceğiz. Orta sorular var daha çok böyle, tamam mı canım? Yani basit düşünelim, okey? Yani yapmamız gereken şey basit düşünmek. Hiçbir zaman sorulardan korkmak yok arkadaşlar. Kesinlikle şunu yapmayın, bu soru zor, ben bunu çözemem demeyin. Alın elinize şu kağıt kalemi. Uğraşın uğraşın uğraşın. Biliyorum ki ben çözeceğim. Bu sorularda da bunu kanıtlamaya çalışacağım. Evet. Taş kağıt makas. Bak ben kendim söylüyorum artık. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Dur. Kağıt ya.
Tamam. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Güm.
Bir kez de yensem.
<laughs> Tamam. 20 çarpı üçgen eşittir kare çarpı 30. Yukarıdaki eşitlikte üçgen artı kare en az kaç olur diyor arkadaşlar. En az. Bizim dikkat edeceğimiz yer burası. Şimdi arkadaşlar hemen soru üstünde yaparsam 20 ile bir sayıyı çarpmışım. Şurayı yazayım mı? Ki çözmesi daha kolay olsun. Renkli kalem, renkli kalem.
Renkli kalem, renkli kalem.
Dur dur dur. 20 çarpı üçgen yazayım. Tamam, çok hızlı yapacağım. Sonra bunu yapmam lazım arkadaşlar.
Oh yeah.
Burada anlatmak istiyorum. Şöyle mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda
Baba zaten şu yukarıda vardı.
aa, inanmıyorum. Gerçekten mi vardı? Ben de şurada var. Herhalde vardı da bu altına çözmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar biz sorularımızda bir şey söylemiştik çözerken. Değer verme yöntemini bilmeliyiz. Değer verirken şimdi bir ifadeye değer vereceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. Ya ben verebileceğim 5. en büyüğü ya da en küçüğü. Yani ben bir 2 deneyeyim, bir 3 deneyeyim, bir 4 deneyeyim olmaz. Verebileceğim ya en büyük ya da en küçük. Bize en az kaç dediği için, bir saniye lütfen Efe'cim.
Arkadaşlar bizim
En az kaç dediği için benim burada vermem gereken değer en düşük değeri vereceğim. Ya üçgene ya kareye söyle canım.
bu arada değer vermeyi <clears throat> bizim bir sorunun bir tane çözümü değil, 5 tane çözümün olduğunu soru çözüm tekniklerini videomuzdan görebilirsiniz.
5 temel kazanım, evet temel. Aa, soru çözüm teknikleri. Listemizde var arkadaşlar. Orada görün.
Hadi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, değer verme çok önemli. Tekrar söylüyorum. Verebileceğim en büyük en küçük değeri vermem lazım. Az dediği için burada küçük değeri. Örneğin şimdi kareye değer verelim arkadaşlar. Bunlar bir eşitlik. Yani burası 5 ise burası 5 olacak. 100 ise 100 olacak. Örneğin kare kaç olsun? Ben burayı küçük tutmaya çalıştığım için toplamlarını küçük tutacağım ya. Buna 1 diyebilir miyim? 1 derim. Artı 30. Burası kaç oldu Efe'cim? 31. 20 çarpı üçgen 31. Bak şimdi. Bak soru çözülmeye başlandı. 20'yi bir sayıyla çarpıp 31 bulabilir miyim?
Hayır.
Çok zor. Değil mi? En azından tam sayıyla çarpmazsam, yani tam sayıyla çarparsam olmaz.
Aynen öyle. <laughs>
Ne yapacağım ben o zaman? Burayı artırmam lazım. 2 artı 30.
Bir iki yapalım mı?
Bak burasının toplamı 31'di. Şimdi 32. Burayı ben neyin katı bulmalıyım? 20'nin katı bulmalıyım. Niye 32 ile 33 ile uğraşayım? Buraya ben bir sayı yazayım, 20'nin katını bulayım. 30'a yakın, en yakın 20'nin katı sayı kaçtır? Hemen böyle düşüneceğim.
30'a yakın, 30'dan büyük.
Kaçtır? 30'dan büyük tabii ki. Evet, 20'nin katı sayı kaçtır?
40.
40. Tabii ki burada 40 olacak. 30'la neyi toplarsam 40 olur Efeciğim?
10.
Evet, 10. Demek ki buradaki benim karemin, yeşil karemin ifadesi, değeri, ifadesi değil değeri olmuş. Bana bir renkli kalem, renkli kalem. Evet şu.
Bütün kalemler sende.
Tamam, şöyle bir daha yapayım. 10. Tamam canım. Ama şimdi arkadaşlar bu aslında uzun yol. Tamam mı? Burası 10 çıktı. Buradaki üçgenin değerini bulmak için burası 40 çıktığı için üçgene de 2 değerini vermeliyiz.
40'ı 20'ye böleceğiz, tabii ki de 2.
Ama değer verirken arkadaşlar toplamadan değil çarpmadan değer verin. Neden? Çünkü çarpma çok daha hızlı büyür. Aslında şöyle bir şey yok mu Efe'ciğim? Çarpma toplamanın kısaltılmış hali değil midir?
Çarpma toplamanın kısaltılmış halidir.
Kısaltılmış halidir. Tabii ki bölmede çıkarmanın kısaltılmış halidir arkadaşlar. Bunlardan da ayrıca bahsederiz. Ne yapacağım ben o zaman? Şu üçgene bir değer vereyim. Burayı bilerek uzun yol diye gösterdim arkadaşlar. Üçgen 1 olursa 1 kere 20 20. Burası 20'den büyük bir sayı olmaz. 2 vereceğim. 2 kere 20 40. Tamam. Bu 2 olursa burası 10 olmak zorunda. Bana evet 2 artı 10 eşittir 12 nokta com.
Toplamda 12. Yani burası birinci yol, burası da ikinci yol.
Yani çarpmadan gitmek daha mantıklı. Bakın hiçbir matematik bilgisi kullanmadık. Sadece değer verdik. Deneme yanılma yaptık. Aslında soruyla biraz uğraştık. Yani matematik illa formül demek değil arkadaşlar. Korkmayın. Hele 4. sınıf matematik ya da şöyle söyleyeyim 3'ten 4'e geçtik. 4'e hazırlık, 5'e hazırlık, bursluluktu, mantık muhakemeydi. Siz deneme yanılmayla yapacaksınız arkadaşlar. Sorulara birazcık üstüne eğileceğiz. Evet. Soruyu anlarsak neden çözemeyelim?
Hemen devam edelim.
Siz de Efe Bey.
4A 5B 2 sayısındaki A ve B rakamlarının basamak değerleri farkı 4970 olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır?
Çok güzel. Ben hemen şuraya.
Arkadaşlar bu size ödev. Görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz. Evet. <laughs> Demek ki Efe çözemedi bunu şu anda.
Yok, çözdüm canım.
<laughs> Çözdü mü? Ha, yok artık.
Ama önden çözmek istemiyorum yani.
Tamam, çözmeyelim.
Yoksa çözerim.
Oo, çok iyi. Mazeretin de hazır, şeyin de hazır. Şimdi ben okulda şey yapardım arkadaşlar, onu paylaşmak istiyorum. Şimdi hoca ödev verirdi böyle. Tarih dersinde de özellikle ders çalıştırdık, konu anlatacağız ya. Ben hep böyle parmak kaldırırdım ama hiçbir zaman hocayla göz teması kurmazdım. Bir de mahsustan kitaba bakardım hala çalışıyormuş gibi, çalışmış ama tam öğrenememiş gibi. Hoca hiç beni kaldırmazdı. Göz teması kurmuyordum ya hocayla. Hep de ama hani bana da düşük puan da veremezdi. Hani ben çalıştım çalıştım hocam ben ama bir kaldırsa O zaman kötüydü tabii ki. Risk. Risk budur işte. Tamam. Niye bunu anlatayım?
Yani babacığım şu, sen ne yaptın? Hocaya göz teması kurmadan parmak kaldırıyorsun.
Parmağını kimse görmüyor şimdi. <laughs> Parmağını havaya kaldırdı Efe ama görmüyor. Kamera yok orada.
Şöyle göz temasını atıyorum, ben buraya yapıyorum.
Tamam. Göz teması kurmadı.
Hoca burada. Ben buraya bakıyorum.
Hayır. Hocanın gözüne bakmıyor. Kitabıma bakıyorum ben. Kafamı eğmişim, kitabıma bakıyorum.
Ha, gözüme bakıyorum.
Anlatmak isteyenler de şöyle bekliyorlar. Şöyle şöyle yapar. Hocam beni kaldır, beni kaldır diye. Hani çok anlatmak isteyen.
Aynen.
Ben de böyle şöyle, hatta benimki şöyle. <laughs> Beni kaldırma hocam. Çalıştım ama az çalıştım. Tamam, sorumuza dönelim. Arkadaşlar A ve B rakamlarının basamak değerleri farkını bulacağız. Şimdi arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar size cevap almayla ilgili çok kısa bir taktik vereceğim. Hocanın acayip bir şekilde gözlerine bakın.
Evet.
Hoca sizden rahatsız olacak ve size...
Dik dik bakın gözleri. Beni kaldır, beni kaldır değil mi? Beni kaldırmazsan hep sonsuza kadar parmağımı kaldırırım.
Aynen. <laughs>
<laughs> Tamam. Şimdi sorumuza geri dönelim. Arkadaşlar A ile B'nin basamak değerleri farkı 4970'tir. Bu ne demek arkadaşlar? Bir büyük bir küçük sayım var. Birinden birini çıkarmışım değil mi?
Hı.
Şimdi B mi büyüktür, A mı büyüktür?
Tabii ki de o.
Tabii ki de A. A zaten dikkat edin kaçlar basamağında? Binler basamağında. Demek ki A'dan B de onlar basamağında, yani binli bir sayıdan onlu bir sayı çıkmış.
Aa.
A kesinlikle 4'ten büyüktür arkadaşlar. Zaten A'dan B çıkmış, 4970 kalmış. A kesinlikle 4'ten büyüktür.
Büyük.
Çünkü bu ya 1000 ya 2000 ya 3000 ya 4000. 4000 yazarsan bir sayı çıkarsa bu kalmaz. Demek ki bu bak 5000 sanki göz kırpıyor. Doğru mu? Çünkü 5000'li bir sayıdan onlu bir sayı çıkacak ki 4970'lik bir şey kalacak. O zaman ben burada A'ya mecburen 5 demek zorundayım. Yani burada A'nın basamak değeri de 5000 oldu mu?
Hı.
Peki 5000'den aslında soru bitti. 5000'den ne çıkarsa 4970 kalır? Tabii ki de 30.
Tabii ki de 30 yani.
Yani burada B'nin alması gereken değer de 3'müş. Bize A artı B toplamını soruyordu arkadaşlar.
Cevap sanırım babacığım 7.
7. Evet. 5 artı 3 eşittir 7.
Aynen, cevap 7.
Tamam Efe, bırak bırak.
<laughs> Tamam, 8.
Herkes anladı. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda şöyle düşünün. Lütfen korkmayın. Çözmediğiniz bir soru gelince irdeleyin o soruyu. A'dan B çıkmış. A binli bir sayı, onlu bir sayı. 4970. Yani bu kadar basit aslında. Soruyu anladıktan sonra biz neden çözmeyelim? Anlamadığımız sorudan korkun. Okey. Hadi bakalım.
Hayır, siz sorudan korkmayın. Soru sizden korksun.
Evet, ben gördüm soruyu kaçıyordu arkadaşlar. Eve geldim bugün işten. 3 tane soru kaçıyordu. Ne oldu dedim. Ya biz Efe abimizden korktuk kaçıyoruz dedim. <laughs> Dedim çok kaçıyorsunuz, hızlı kaçın. Hadi bakalım.
Ben de hızlıyım tabii.
Tamam. Fast and fast.
Bu sende.
Sanki öbürünü de ben çözdüm gibi ama hep bende oluyor. Neyse. 350. Ha şöyle ben bu soruları şöyle büyüktür A'dan, A'da büyük.
350 büyüktür A büyüktür 180.
Ben bu soruları şöyle okumayayım. A 350'den küçük, 180'den büyük olduğu biliniyor. Doğru mu? A'nın böyle bir şeyi var.
Daha zor yapıyorsun. Direkt normal oku soruyu anladıktan sonra yaparsın.
Tamam. Tamam, bir ifade var. Tamam. Tamam, bir ifade var. A artı B 514 olduğuna göre B'nin alacağı En büyük ve en küçük değerlerin farkı kaçtır? Birini sorsaydın ya soru kısa olurdu. Şu kalemle çözmek istiyorum.
Şimdi babacığım niye birini sormadın? Soruyu sen yazdın nasıl olsa.
Tamam, şuraya yazabilir miyim izninle? A artı B eşittir. Şurada var ama yazıyorum yine de, bir sıkıntı yok değil mi?
Aa, orada var mı?
Tamam siz <laughs> uyanıksın. B'nin alacağı en büyük değer arkadaşlar. Burada ben ilk önce B'nin alacağı en büyük değeri bulayım. Ben B'nin en büyük değerini bulmak için kesinlikle B'ye değer vermiyordum. A'nın en
Küçük yapıyordum. A'yı en küçük yaparsak 181.
Evet, A 181 artı
514'ten de 181'i çıkaracağız.
B eşittir 514 ise evet 514'ten 181.
İşlem kısmı uzun olduğu için ben yazıyorum.
Bak ben bunu 514'ten 181'i çıkarırım.
Ben yapıyorum.
Sen mi yapıyorsun? Ben yapıyorum.
Hayır.
Bir saniye. Siz yapar mısınız lütfen?
İşlem ya baba hayır.
Çok uzakta kaldı bana. Elim uzanmıyor.
10.000'ler 8 çıktı.
Oh, çok zor.
<laughs> Aynen. Doğru yaptım değil mi?
Evet. Neymiş arkadaşlar? Tabii ki burada B'nin alacağı değer.
Sen bunu ayarladın mı? 333.
Kesinlikle ayarladım desem doğru olmaz. Yok, kafadan attım Efe'cim. Vallahi hiç onlara zaman yok. Yani burada öbürü de 330 çıkarsa şaşırma. <laughs> Tamam. İkinci ifademiz neymiş arkadaşlar? Ben burada B'nin bu sefer olabildiğince en küçük değerini bulacağım. Doğru mu? B'yi küçük bulabilmek için ben burada A'yı olabildiğince ne yapmam lazım?
Yep.
Büyük bulmam lazım.
Büyük tut. O da 351 değil.
350.000 değil.
<laughs> 349.
Kaçtır canım? 349. Bu iki ifadenin toplamı da 514 olduğuna göre Efe'cim sen yazar mısın? Bu sefer 514'ten 349'u çıkaracağız.
500. Sen yazar mısın?
Yazamıyorum, çok uzak, yetişemiyorum ki.
<laughs>
Bak kalemimi şöyle yaptım yetişemedim. Hadi canım hadi. Hadi zaman gidiyor.
Babam kendi sandalyeden uzanıyor.
Tamam zaman geçiyor hadi.
Ne çıkarıyorduk? 340, 349 mu?
526'yı çıkıyor. 340 ne çıkarıyoruz? Bak soruya. Hakim ol soruya.
340.
En iyi kim soruyu çözüyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Kim?
Soruya en iyi hakim olan çözüyor.
Çıkarıyor.
Ta işte bak.
<laughs>
Efe gülmekten soru çözemedi. Hadi 4'ten 9 çıkmaz. O zaman bırak kalsın. 14'ten 9 çıktı. Bir onluk aldık. 14'ten 9 çıktı 5. Doğru mu? Burada kaldı 10'luk.
Ondan 4 çıktı 6.
6. Buradan bir onluk esasında yüzlük verdik de 4 ne?
4 4
4 mü? Yani 1 mi?
1.
165 mi? Burada
Yine sen yazdın.
B'nin alacağı bak 165 de çok güzel bir sayı. 165. Bana bu ikisinin farkını mı soruyor? Allah'ım çıkaralım arkadaşlar.
Baba kendi yapamadığın şeyi soruda yazmışsın.
Tamam burada çıkarırım bir saniye. Bir saniye. Burada aslında bunları bir alt alta yazsaydık bir yere çok güzel olurdu. Karmaşık çözdük yine soruyu.
Şurada bak, tam senin oraya.
Sen ne?
Ay ben oraya yetişemiyorum.
Bir saniye. Tamam.
<laughs>
Sana laf yetiştirmekten inan var ya ne soru düzenim kaldı ne sayfa düzenim kaldı. Bana şimdi diyorlardı. Hani soruyu sol üst köşeden başlayacaktık, çözecektik. Biz ortadan lök diye ortadan başlıyoruz.
Yani arkadaşlar anlatıyoruz o yüzden. 3'ten 5 çıkmaz. 13'ten 5 çıktı 8. Burada kaldı 2. 12'den 6 çıkmaz. 12'den 6 çıkar. 2'den 6 çıkmaz. 12'den 6 çıktı 6. Burası elde verdi.
Sen çok iyi devam et.
168 arkadaşlar. Değerin farkı kaçmış? Al. 168. Mutlu ol.
Let's party.
168 çok özel bir sayı. Neden biliyor musunuz?
Neden?
Çünkü 64'ün 2 katıdır.
<laughs> Ya.
Doğru mu? 32'nin 4 katı 16'nın 8 katıdır. Bak.
Bunun özelliği ne? Bugün onun doğum günü mü?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, öyle bir şeyler söyledim. Lafı geveledim.
<laughs>
Kaç sorumuz kaldı? 1, 2. Hadi bakalım.
Hayır, 3 sorumuz.
Evet, 1, 2, bir de yeşil.
Aynen.
Aa, bu arada yeni yeşil kağıdımız geldi ve Efe hemen çizmiş.
<laughs>
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar var, kağıdı 3 kere çizdi. Tamam mı? 2 tanesi beyaz kağıdı, bir tanesi buraya.
Nasıl?
Yani şunu 3 tane kalem dokundurdum, bir tanesi de buraya gelmiş. Hadi bakalım, tamam. Bu soruya hiç karışmıyorum Efe.
<laughs> Şansa bak.
Şimdi arkadaşlar lütfen bir saniye, bu soru çok güzel bir soru.
Aa, bu soru.
Ben bu soruyu çok seviyorum. Keşke şimdi sizinle böyle yan yana olabilsek, yüz yüze bakabilsek.
Ay, korona korona niye yaptım bunu?
Hani bu soruları ben sizin...
Devam et, devam et.
Korona diyor adam ya. Tövbe.
Korona yüzünden.
Tamam bir saniye. Hayır, korona olmasa çocuklarla nasıl buluşacağım hepsiyle? Çocuklar belki beni şu anda Antalya'dan dinliyor, İzmir'den, işte Bartın'dan, Ardahan'dan, Giresun'dan bir yerden dinliyor yani.
Yakın olan Ankara'da olanlara gideriz.
Hani şunu demek istiyorum. Keşke şu anda yüz yüze göz göze bakıyor olabilsek de hani eğer bu sorudan korkuyorsanız, yapamıyorsanız aslında bu soruyu sizin bildiğinizi, çok iyi yapabileceğinizi göstermek istiyorum. Efe'cim soruyu oku ve ben çözmek istiyorum.
Yandaki çıkarma işleminde A artı B artı C eşittir 24 olduğuna göre A kaçtır?
Ya ben bir şey rica ediyorum arkadaşlar.
A de bakayım.
Şimdi bu videoyu izleyip de lütfen çok rica ediyorum sizden.
A.
Bu videoyu izlediniz. Şu anda çözemediyseniz ben çözemedim diye yorumlara bir yazar mısınız? Videoyu yani devamını izleyince çözeceğiz ama ilk ben çözememiştim deyip yazarsanız çok mutlu olacağım. Çözerseniz süper tabii ki.
Tabii ilk bakışta çözemem.
Çözüyorsanız siz video çekin, biz izleyelim. Biraz da biz öğrenelim, tamam. Hemen soruya geçiyorum Efe'ciğim. Şimdi arkadaşlar A,
B C toplam
B, C. İşte bu kadar. A kaçtı? A burada diyormuşum. Şimdi arkadaşlar bize ne diyor?
A
A'dan B'yi çıkardım, C'yi buldum ve bunların toplamları 24 müymüş? Bakın soru ne kadar kolay aslında. Bu soru diyor ki yani bu soruyu hiçbir kimsenin ben çözemiyorum deme hakkı yok. Neden biliyor musunuz? Çünkü denediniz mi? Denemediyseniz çözmediniz arkadaşlar. Şu kağıt kalemi elinizde. A kaç olsun? Hadi bakın yanlış yaparak doğru bulunur.com.
32.
A 32 olsun.
<laughs> Olamaz.
Olabilir mi? Olurdu, yazardım. A, B, C toplamı 24'müş. A kaç olsun Efe'cim? Çok düşünme ya, toplamı 24.
10.
24'ten küçük bir şey tabii ki 10. 10'dan ne çıkaralım? Bir şey.
Hayır ben neyse devam et.
Bir saniye. Tamam. A'ya 10 dedim. Bir saniye. A 10 dedim. Tamam.
8. Değil mi?
Ondan 8 çıktı.
Çıktı, 2 kaldı. Bunların toplamları bir kuralım vardı. 24 mü? Bak nasıl sordu. 10'dan 8 çıktı, 2 kaldı.
Bu yolda yapana kadar Ay'a doğru gider.
Şu anda bir saniye. Bir saniye. Tamam. Kaç oldu bunların toplamları? Bakın arkadaşlar 20. Şu anda benim verdiğim bu 10 değeri sizce, bir saniye verme, sakın bilgi verme.
Size bir bilgi vereyim.
Ben bilgiyle soru çözmeyi sevmiyorum. Bilgi zaten bizim kafamızda, aklımızda var. İlla onu bana birinin söylemesine gerek yok. Bak denedim. 10'dan 8 çıkardım, 2 kaldı. Bu verdiğim değer ne geldi? Büyük mü küçük mü? Toplamları 20 oldu. Ne yapacağım ben o zaman? Ben bu 10 değerini ifadesini ne yapmak zorundayım? Büyütmek.
Büyütmek.
Hadi 11 yapalım. 11. 11'den kaç çıkaralım?
7.
7 çıkaralım. 11'den 7 çıktı, 4 kaldı. Ve bunların toplamları, 3 ifadenin toplamı ne oldu? 22 mi oldu? Bak doğruya doğru gidiyorum.
Hı.
Ama yine ne geldi bu?
Küçük.
Küçük geldi.
12 yapalım.
Peki 12 yapalım. Zaten doğru cevap galiba 12.
12'den de 12'yi çıkartalım.
Olur. Yani yıkarmış şimdi bu bana bir şey demiş mi?
Aynen. <laughs>
12'yi çıkarmayalım. 0 kalmasın. Atıyorum kaçı çıkaralım? 10 çıkaralım.
3'ü çıkaralım.
Burası hiç önemli değil. Hepsi olur. 3 de olur. Çıkardım 2 mi? Bunların toplamları 24.
Aa, uğurlu sayım.
Şimdi arkadaşlar benim Efe dedi ya bunun bir kısa yolu var. Evet doğru var ama ben bunlarla hiçbir zaman soru çözmeyi sevmiyorum. Biliyorsan bir saniye bir saniye bak.
Baba.
Şu ikisinin toplamı, şu ikisinin toplamı, bunu fark etmenizi bekliyorum.
Ben işte o yoldu söyleyecektim.
Ama bir kural neydi? Bir çıkarmada iki tane eksilen vardı, doğru mu?
Bunu da Özcan öğretmenim söylemişti. Selamlar.
Eksilen şu ikisinin toplamı yine eksilendi arkadaşlar. Yani bu kural, ben bunu çok kullanmayı sevmiyorum. Ha, süper bir bilgi. Bak bunu kabul ediyorum. Ama özünde nereden geldiğini bilirsen sen bu işi öğrenirsin. Ama bir çıkarmada iki tane eksilen var dersen ya şu ikisini bir eksilen alırsın, şunu alırsın. Ama şu yöntemi öğrenirsen, birkaç defa da yaparsan, tabii ki neden bu bunun ispatı artık sen nereden geldiğini biliyorsun.
Ha, yani kökünden böyle kökünden keseriz.
Bir toplamada 5 tane çarpılan vardı. Bu senin için aynı şey.
<laughs>
Bir çıkarmada kaç eksilen vardı? Bir tane var. Yok yok iki tane var diyor. Ya bırak iki tane yok bir tane. Hani bunlar kavram karmaşası olur. Karışır. Ezberi unuturuz ama bunu unutmayız. İnşallah anlamışsınızdır arkadaşlar. Son örneğimize geçiyoruz. Dediğim gibi cevap bize neydi?
Dur, cevabı söylemedik.
Ne? A kaçtı?
Cevap 12 idi, taktiği söylemedik.
A 12'di. C.
Bir çıkarmada 2x. Hayır, belki anlamamış olabilirler.
Efe son bir buçuk dakikadır onu söylemiyor muyum? Eksilen eksilen.
Hayır baba, sen çok konuştun, benim kafam karıştı yine.
Dinlemedin. Tamam. Sen de söyleyeceğini söyle arkadaşlar o zaman.
Yani arkadaşlar, bir toplama işleminde isterseniz bir çıkarma işleminde isterseniz 1 milyondan 999.999 olsun.
Çıkarma galiba. Tamam.
Hep şu ikisinin toplamı şuna eşittir. Yani bu 24 ya toplamı. 24 2'ye böleceğiz, çıkan sonuç bitti. Aynı taktik bu şekilde.
Evet biz bunu çok kullanıyorduk Efe ile. Kafamız karıştığında 3'ten 2'yi çıkarın 1. Bakın şurası bir eksilen, şurası bir eksilen.
Kardan adam taktiği.
Şu ikisinin toplamı her zaman buna eşittir. Tamam mı?
Kardan adam taktiği.
Evet son sorumuz ve bitirelim Efe'cim. Hadi bakalım.
Lütfen sen oku, ben yoruldum.
Saatteki hızı 90 kilometre olan bir araç 6 saat içinde A kentinden B kentine gidip geri dönüyor.
Hı hı.
Buna göre A B kenti arası kaç kilometredir?
Şimdi arkadaşlar hareket problemleri, hız problemleri, bu tarz problemlerin
Bu tür problemleri ben bayılıyorum.
ben de bayılıyorum bu soruları görsel soruları çok seviyorum zaten. Soruyu hemen görselleştirelim arkadaşlar. Bir aracım var, A kentinden B kentine gidiyor. Saatteki hızı ne kadarmış canım?
90 kilometre.
90 kilometreymiş, onu yazacağım. Şimdi arkadaşlar bu tarz soruların olayı ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Yandaki motosiklet yarışıyor kesin.
Çözmek için. Hareketli ne yapmış? 6 saat içinde A kentinden B kentine gidip geri dönmüş. Arkadaşlar siz de gidin ve geri dönün. İşte bu olayı şöyle bir görselleştirdiğimiz zaman %90 soruyu çözeriz. Çünkü bu bir tuzak soru arkadaşlar. Bize AB kent arasını soruyor. İlk şıklarda da ilk şıkta şöyle Adana'ya da şunu koyuyorlar. Şöyle bir cevap koyuyorlar. Sen de hemen bunu görünce işaretliyorsun. Şimdi bizim hareketlimiz ne yaptı? 6 saat boyunca, değil mi? 6 saat boyunca saatte 90 kilometre hızla gitti.
Gidip geri geldi.
Bu hareketli ne kadar yol aldı? 6 kere 90'dan 540 kilometre.
Aa cevabı hemen işaretleyeyim. Demek yok.
Oley!
Gitti 1.33.
Kazandım! Ya da 1.25.
Aynen öyle ya, doğru.
Şimdi arkadaşlar anladınız zaten bu pembe biz yolu çizdiğimiz için. Çünkü bu hareketlinin yaptığı yol AB arası gitti geldi.
Yani biz şu anda babacığım biz nereyi bulduk?
Ne yapacağız?
Baba dur dur.
540 herkes bize diyor ki iki tane AB'yi bulduk.
Biz şu anda şurayı bulduk.
A'dan B'ye, B'den A'yı bulduk.
Biz şu anda şu mavi yani şu pembeyi bulduk ama bizim tek istediğimiz yer şurasıydı.
Yani evet. Yani biz AB kentlerinin iki katını bulduk. AB ile BA arasını bulduk. Doğru mu?
Yani bizim istediğimiz A'dan B'ye gitseydi sadece araba kaç kilometre giderdi?
Evet. O. O zaman 540'ı ne yapıyoruz Efe'cim?
6'ya bölüyoruz.
6'ya mı? Emin misin? 16'ya.
A doğru.
Kaça bak? Bak şimdi gitti kafa. Hareketli kaç hareket? Bir gitti, bir de geldi. Burası 540'mış.
Aynen 540'ı 2'ye böleceğiz.
Kaça bölecekti ya? 2'ye.
Aa kafam gitti.
Hareket ne yaptı? 2 defa yani bir gitti bir geldi 2 yaptı. 542'ye kafamızdan bölmeyelim. 200, 500, 200, ne yap 500?
Hayır <laughs> baba 5 şunu 0'ı kapatalım.
Söyleyemedim.
54'ü 2'ye bölelim.
2'ye böl. 27. Yani 270 kilometre.
Aynen.
Oradan yapamıyorsak 500'ü bölelim.
Let's go, come on, tip tip.
Ya. O zaman finish.
Sizzle man.
Arkadaşlar ne yapıyoruz?
Sizzle tap sizzle.
YouTube kanalımıza arkadaşlar abone olmayı,
Ondan sonra burası ne renktir?
onu söylemeyi, yazmayı, bildirimleri açmayı, Instagram'dan kanalımızı takip etmeyi
Instagram sayfamızı takip etmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi, bol bol like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
ve takipte kalın.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.